Herkese merhabalar, herkese selamlar. Tabii çok yüksek bir atmosfer var, çok büyük bir heyecan var. Beşiktaş, Şenol Güneş yönetimindeki ilk maçında 5-2'lik bir galibiyet aldı. Gerçekten de olağanüstü bir atmosfer var, olağanüstü bir heyecan var, olağanüstü bir keyif var. Çünkü taraftarın beklentisi çok fazla yüksekti. Weghorst'a, Şenol Güneş'e, tribünlerden çok fazla şu anda tezahüratlar var. Hakikaten de büyük bir destek olduğunu söyleyeyim. Şu anda Şenol Güneş takımı tuttu ve bütün stadı beraber dolaşıyorlar. Tabii önemli çünkü şu RT'yi de yapayım. Önemli çünkü Beşiktaş'ın bir havaya ihtiyacı vardı. Şu anda Redmond da tek başına bir üçlü çektiriyor. Redmond'a karşı çok büyük tabii seyir gösterisi var. Sahayı göstermem yasak arkadaşlar yayıncı kuruluş nedeniyle. Ancak hakikaten de Beşiktaş özellikle ikinci yarıdaki oyunu bence gelecek adına umut vaat eden bir oyundu. Takım özüne döndü diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Özellikle ilk yarı, ikinci yarıda şu an Şenol Güneş takımın tamamını topladı. Santra'ya doğru beraber yürüyorlar. Çok büyük bir coşku var burada. Biraz şu tezahürat azalsın. Sizlerle biraz maçı anlatmaya çalışacağım ama önce tezahüratları istiyorsanız dinleyin. Şöyle tezahüratları size dinleteyim. Bilmiyorum kulağınıza geliyor mu tezahüratlar? Şu anda üçlü kim çektirecek diye merak ediyorduk. Weghorst Beşiktaş taraftarına üçlüyü çektiriyor. Çok büyük, çok büyük destek var tabii ki. Sahip like atın, like atın, like atın yani like önemli. 50, şu anda 40 bine yakın taraftar Beşiktaş'ı, Şenol Güneş'i tribüne çağırmış vaziyette ve Şenol Güneş üçlü çektiriyor şu anda. Tabii size sahayı... Oo, hoca bayağı üçlü çektirdi. Hocanın enerjisi çok yüksek. Bunu zaten biz basın toplantısında söylemiştik. Hocanın enerjisi çok yüksek. Çok büyük bir destek var arkadaşlar. Tabii ki doğal olarak Beşiktaş'ta moraller çok yerinde. Yani o havayı yakalamış durumda takım. Onu bir söyleyelim. Önce bir atmosferi anlatalım. Beşiktaş havayı yakalamış vaziyette.
Ben çektirmiyorum, duyulmuyorum tabii, doğal. Şimdi biraz daha rahat konuşuruz çünkü çok büyük bir atmosfer var, çok büyük bir coşku var. Takım iyiydi. Takım gayet, özellikle ikinci yarıda iyiydi takım. Şimdi burada gazeteci arkadaşlarımız var. Önce bir Atakan'la bir yayın yapacağız. Daha sonra size bir sürprizim var. Merak ettiğiniz bir isim yayında olacak. <coughs> Onunla da muhabbet ederiz. Şu anda 29 Ekim nedeniyle tabii ki tezahüratlar da oluyor. Atakan, çok kısa bir maç görüşü alayım seninle de. Atakan Kurt'la beraberiz. Ne diyorsun? Özellikle ikinci yarıdaki oyun sanki Şenol Güneş'in geldiğini gösterir gibiydi.
Beşiktaş bugün defansa hatalar yaptı. Özellikle kenarlarda Rozier, Masuaku, Umut Meraş arkaya adamlar kaçırdı ve bu da goller yenilmesine sebep oldu. Ama Beşiktaş bugün şunu doğru yaptı. Oyunu hiçbir zaman rakibe vermedi. Valerian İsmail döneminde ne yapıyordu Beşiktaş? Maça çok hızlı başlıyordu, iyi başlıyordu. Ama ikinci yarılarda topa ve oyuna hakim olamıyordu. Oyunu sete çeviremiyordu ve genelde oyun üstünlüğü rakibe geçiyordu. Bu defa öyle olmadı. Skor üstünlüğü de oyun üstünlüğü de 90 dakika boyunca Beşiktaş'ta kaldı. Doğru kadroyu çıkardı, doğru hamleler yaptı, doğru oyunu oynadı ve skoru 5-2'ye getirdi. Hatta ve hatta 5-6 tane de net pozisyonlardan yararlanamadı Beşiktaş.
Like'ı atın arkadaşlar. Like'a abanın demişler. Bir tane şey demiş, Şenol Güneş'in öz evladı geldi demiş senin için. Atakan bu süreç boyunca hep Şenol Güneş gelmesi gerekiyor dedim. Ben açıkçası hep yeni bir sistem, yeni bir proje destek olunması lazım dedim ama son 5 haftada hakikaten de Valerien Ismael o ışığı söndürdü. Beşiktaş bu ışık vermiyordu. Bugün ilk yarıda zorlandı ama şunu da anlatmak lazım. İki antrenmanla bir anda oyun düzelmez ya, o gerçekler.
Bir de şöyle bir şey var Fırat. İlk yarıda iki pozisyon var Ümraniyespor'un. Birincisi Rozier kaptırdı. Pozisyon oldu. İkincisi Masuaku kaptırdı. Gol oldu.
Evet.
Hemen ikisini çıkardı. Hamleyi yaptı.
O çok önemli.
Sağ beke Tayfur'u, sol beke Umut Meraş'ı aldı.
O çok önemli.
Sonra ne yaptı? Delali önde aksıyordu. Öne Redmond aldı. Cenk Tosun'u sola attı.
Evet.
Ve hem ön tarafta hem arka tarafta oyunu daha da eline aldı. Tamam, hatalar yaptı defansta ama Beşiktaş ne yaptığını bilen, doğru oyunu ortaya koyan, topa hakim olan, oyunu sete çeviren, dinlendiren, vitesi arttıran, vitesi düşüren bir oyun kurgusu içerisindeydi ve bu da maçı kazandırdı.
İkinci yarı Beşiktaş iyi oynadı. İkinci yarı 2015-16'dan hafiften böyle 5-10 dakika esintiler gördük. Belli başlı oyuncuların performansı yavaş yavaş belli ki yükselecek. Redmond'u ben çok beğendim. Ne diyorsun?
Ben de çok beğendim. Bugün Redmond iyi oynadı. Gedson maçın yıldızıydı.
Evet.
Cenk Tosun'u yeniden kazandı. Gedson'u kazandı. Weghorst Cenk'le beraber müthiş uyum yakaladı ve Weghorst bugün yalnız kalmadı.
Doğru.
Sürekli beslendi.
Doğru.
Geçen hafta ne demişti? Bir ara maçı 100 metrede oynuyorum zannettim dedi. Bugün oyunu 30-35 metrede oynadı. Sürekli beslendi. Goller attı. Hatta Redmond'a pası verseydi asist de yapacaktı bugün Weghorst.
Eyvallah. Atakan'a teşekkür ediyoruz güzel yorumları için. Atakanlarla da TikTok'ta yayın açıyoruz. Onları izleyin, bizi takip etmeye devam edin. Şimdi çok büyük bir tezahürat var. Eyvallah, eyvallah. Çok büyük tezahürat var tabii ki. Coşku var. İlk yarıdaki oyun biraz açık konuşalım sallandı. Sallanması normal. İki tane antrenmanla bir anda takımın coşması mümkün değil. Belli başlı problemler var ama o problemler de aslında biraz bir önceki dönemden kalma oyun alışkanlıkları var. O biraz sorun. Şimdi size bir sürprizim var. Nedir o sürprizim? Biliyorsunuz bence böyle de Mustafa var. Mustafa Korkusuz. Mustafa aylardır Şenol Güneş gelsin, Şenol Güneş dışında başka bir çözüm yok diyordu Mustafa Korkusuz. Şu anda büyük bir hevesle tabii ki yanımda duruyor. Onu da ilk defa göstereyim size. Çok fazla yorum geldi Mustafa ile ilgili. Galatasaraylı oldu, Fenerbahçeli oldu. Mustafa Beşiktaşlı. Yavaştan ona da çevireyim. Bence böyle de benim benle soruları soran, bana soruları soran Mustafa da şu anda karşımızda. Şimdi sorulardan şöyle yorumlardan gözüksün. Mustafa ifşa geliyor <laughs> yazmış bir tanesi. Mustafa'yı şu anda ifşa edelim. Evet Mustafa, çok uzun süredir Valerian'la olmaz, Şenol Hoca gelsin diyordun. Ne oldu? Geldi. Geldi gördün abi diyor musun?
Yani geldi bence herkes gördü.
<clears throat>
Ya tabii oyun olarak çok büyük bir fark yaratmadı şu an için Şenol Hoca. Henüz daha 1,5 gün antrenmana çıktı.
Evet.
Fakat bir coşku farkı vardı takımda. Yani Redmond'dan ben çok faydalanacağını düşünüyorum hocanın.
Evet.
Bunun etkisini gördüm. Dele Alli muhtemelen Şenol Hoca'yla da olmayacak gibi. İlk maçtan söylemek bunu biraz zor ama Şenol Hoca'yla da olmayacak gibi gördük en azından. Şu an için Dünya Kupası arasından sonra bakılır tekrar. Ama ben Şenol Hoca'nın ilk dokunuşu Redmond'a yaptığını düşünüyorum garip bir şekilde.
Şimdi seni görüntü, sen benim öbür tarafıma geç çünkü yorumlar Mustafa'yı kapatıyor.
Tamam, tamam.
Bir de ben sahayı göstermemiz yasak, stadı göstermemiz yasak.
Tamam.
O yüzden de sen geç öbür tarafa.
Şimdi
Tabii işte dış ses Mustafa karşınızda. Çok uzun süredir Mustafa Valerien Ismael'le olmaz, Şenol Güneş gelmesi lazım diyordu. Haklı çıktı. Haklı çıktığı için genç kardeşimizi tebrik ediyoruz Mustafa'yı da. Sesin daha genç ve tombul duruyor demişler. Güzel yorumlar geliyor. Mikrofonu ağzına yakın tut demişler. Mikrofonu yaklaştır. Şimdi evet aynen.
bu problemi bence böyle de yaşıyoruz.
Şimdi Cenk Tosun çok büyük fark koydu.
Tabii.
Weghorst çok büyük fark koydu.
Bundan sonra ne olur? Şimdi Galatasaray maçı var. Şimdiden çok kısa bir Galatasaray maçı. Önce bir aslında ikinci yarıdaki oyunu konuşalım. Bence maça damgasını vuran, Şenol Güneş'in maça damgasını vuran hareketi 45. dakikada değişikliği yapması.
3 değişik. Evet.
Valerien Ismael'e yapılan en büyük eleştiri değişikliği zamanında yapmamasıydı.
Aksiyon zor alması.
Hoca şey gibi, valla kasap gibi daldı yani 3 kişi birden ve bu arada üçü de iyi oynamıyordu.
Evet. Evet.
Yani üçünü de kesmesi çok normaldi.
Evet.
Orada hoca böyle bir tercihte bulundu. Sen ne düşünüyorsun Mustafa?
Ya şöyle, Masuaku'nun da ben bir süre kesik yiyeceğini düşünüyorum takımından Şenol Hoca şey yaptı.
Evet. Evet, evet, evet.
Rozier için aynı durumu düşünmüyorum. Fakat sonradan
İyi akşamlar, eyvallah.
bu arada taraftarın sana ilgisi de devam ediyor abi.
Evet, evet. Ruhat Aksu, iyi yayınlar. Ben Ruhat dediğin gibi 2015 gözümde canlan diyor. Ruhat çok teşekkürler kardeşim. Eyvallah biraderim. Devam et.
Dediğim gibi yani Masuaku'nun da ben en azından Dünya Kupası arasına kadar bir kesik yiyeceğini düşünüyorum. Çünkü oyuna sonradan giren Umut Meraş ikinci golde yavaş kalsa da biraz daha etkili oldu.
Hı hı.
Ya Şenol Güneş'in gelmesi takıma nasıl bir etki etti? Demin de söyledim abi. Yani bir coşku farkı vardı.
Hı hı.
Sezon başından beri bence böyle de konuşuyorduk. Hatırlar mısın? Hep Jesus için şunu söylüyordum. Camiaya bir birlik getirmiş gibi. Ya bugün sen de gördün tribünleri. Şimdi soru sormaya ben alışkınım genelde. Cevaplamak biraz zormuş ama tribünleri sen de gördün yani, bir camiayı bir bağlama durumu vardı yani.
Evet. Heyecan vardı.
Heyecan vardı.
Heyecan vardı.
Oyun olarak zaten çok büyük bir fark bekleyemeyiz.
Heyecan vardı.
Bir coşku farkı vardı ama ben Weghorst'un enerjisini daha
Hı hı. Yüksek.
ortalama kullandığını, hayır hayır, daha ortalama yani şöyle sürekli pres yapmak, evet evet.
Yüksek mi? Ortalama kullandı. Ha, Weghorst uğraşmadı değil mi? Presle uğraşmadı. Evet. Biraz daha o yüzden de vuruş kalitesi biraz daha yüksekti.
Son vuruş kalitesi biraz daha arttı zaten. Sonlara doğru kaçırdığı bir pozisyon da var.
Bu arada maçın analizini çekeceğim. Yarın akşam saat 17'de analiz olacak. Onu mutlaka seyredin çünkü saha içinde enteresan noktalar var. Maçın yıldızı kimdi?
Maçın yıldızı Cenk Tosun.
Bana göre maçın yıldızı iki tane. İkisi de gol attı. Tabii Cenk Tosun ve Weghorst falan ama bence görünmeyen yıldız çok net Gedson'du bu arada. Ben de onu söyleyeyim.
Evet.
İnanılmaz oynadı Gedson.
Evet.
Bunun dışında şimdi tabii bu kadar uzun süre Şenol Güneş, Şenol Güneş dedin.
Evet.
Haklı çıkmanın verdiği bir gurur görüyorum senin yüzünde.
Ya haklılık mesele değil abi.
Sana çok Fenerbahçe Galatasaray dediler. Daha önce de söyledik.
Yok.
Karagümrük çocuğu.
Yok, ben doğma büyüme Karagümrüklüyüm.
<laughs> Beşiktaşlı. Ve uzun süredir de Şenol Güneş gelmesi gerekir diyordu. Bu konuda da yanılmadı. İyi oynadı Beşiktaş. İkinci yarı iyi oynadı. İlk yarıda bu arada maçla ilgili de oyunla ilgili problemler var bu arada.
İkinci yarı.
O problemleri de kabul etmek lazım.
Evet.
O problemler geçmiş dönemden kalma biraz problemler.
Tabii ki.
Şenol Güneş'in onu hemen değiştirmesi zor.
Ya dikkat ettiysen abi maç içinde Şenol Güneş sürekli takıma öne çıkın öne çıkın dedi.
Evet.
Takım gol attıktan sonra otomatik bir şekilde geriye atıyor kendini. Golü bulduktan sonra otomatik bir şekilde geriye atıyor.
Ben şunu da gördüm arkadaşlar. Beşiktaş Dünya Kupası sonrası istediği oyunu oynamaya başlar. Yani şu an çok erken, Galatasaray maçında da istediği gibi belki oyunu oynamayabilir ama %100 daha etkili olacaktır.
Evet.
Yani çok daha fazla. Yani en azından şunu gördük. Şenol Güneş'in gelmesi Olumlu etki etti.
Tabii.
Hava kattı. Takım daha iyi. Bence en büyük fark önde çok fazla adam var artık. Yani eskisi kadar çok böyle az kişiyle hücum etmiyor. İstatistiklere bakarız. Analiz videomda zaten istatistikleri yayınlayacağım ama büyük bir ihtimalle gol beklentisi de çok yüksektir. Şut sayısı da çok yüksektir.
Çok yüksekti. Valerien İsmail'in en çok övdüğümüz konu ön alan baskısıydı.
Hepsi yukarı çıktı. Evet.
Bugün gördük ki ön alan baskısını gene Beşiktaş 5 kişi 6 kişi yaptı ilk yarıda özellikle.
Yaptı, yaptı. Ama bu arada takımın da bir belli oyuncularda yorgunluk olduğunu da gördük. Yani o 60'tan sonra düşme aslında devam ediyor.
Evet. Josef de Souza da özellikle.
Evet ama hoca değişikliklerle işi bitirdi. Var mı diyeceğim bir şeyler?
Teşekkür ederim abi. Ben
Salı bence böyle yayında bu arada. Mustafa ile çekeceğiz bence böyle. Orada tabii daha mutlu olur büyük bir ihtimalle. Hazırlanır gelir ben demiştim falan diye şovunu yapmaya çalışır orada.
tabii şu an Yo yo yo.
O şova müsaade etmeyiz zaten kardeşlerim, merak etmeyin.
<laughs> Yapsak diğer program yapardık abi. Öyle.
Eyvallah. Eyvallah Mustafa, teşekkürler. Var mı diyeceğim bir şey?
Ben teşekkür ederim. Redmond bundan sonra oynar.
Ben de öyle düşünüyorum. Redmond oynar. Şimdi çok kısa ben de birkaç yorum yapıp sen in aşağı. Aşağıda tekrardan görüşürüz. Şimdi Beşiktaş'ın ben iyi oynadığını, oldukça etkili olduğunu düşünüyorum. Özellikle ikinci yarıda. İlk yarıda bazı problemler vardı. Sahanın genişliğiyle ilgili, yani oyunun boyuyla ilgili biraz problemler var tabii ki. O da geçmişten kalma. Dikkat edin, ilk yarıda çok fazla uzun top attı Beşiktaş. Bu uzun top atma sebebinin de oyun alışkanlığı olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada bir çok net bir oyun alışkanlığı var. O yüzden de bir anda o 2015-2016'nın tiki takası kolay değil. Bir anda olmaz ama şunu söyleyelim, kendine güven artmış vaziyette. Weghorst çıkarken hoca bilerek çıkarttı, bütün stadı alkışlattı ve Weghorst çıkarken oyundan onu alkışladı. Çünkü şey çok önemli. Yani Cenk Tosun çok iyi. Evet, Cenk Tosun çok iyi başladı. Çok da iyi oyuncu ama sadece Cenk Tosun'la bu hikaye bitmez. Sadece Cenk Tosun'la Beşiktaş bütün sezonu sürdüremez. O yüzden de Cenk Tosun geldi. Yeni kral Cenk Tosun demek biraz sanki sıkıntı olur diye düşündü hoca. O yüzden de çok fazla Weghorst'u alkışladı. Kendi alkışladı hoca. Yani hocanın Weghorst'a ihtiyacı var. Cenk ne kadar iyi olursa olsun hocanın Weghorst'a ihtiyacı var. O yüzden de Weghorst'un performansı önemli. Böyle bu sistemde bu kadar fazla ceza sahası orta geldi, bu kadar fazla ileride oynanan bir oyunda Weghorst'un da çok fazla gol atacağını, çok fazla gol katkısı yapacağını tahmin ediyorum. Mert özellikle oyun kurmada önemli. Bir tane iki tane de güzel kurtarış yaptı. Mert'in de daha yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Bir de tecrübeli bir kaleci olduğu için kimin nerede duracağını gösterdi etti. Bence Masuaku maçın köklerinden bir tanesiydi. Masuaku iyi değildi. Josef'in çok iyi olmadığını düşünüyorum. Hala performansı yükseltmedi. Ama genel anlamda Beşiktaş'ın havaya girdiğini, Beşiktaş'ın daha iyi olduğunu, Beşiktaş'ın daha iyi oynadığını çok net bir şekilde gördük. Bu sezon ilk kez 5 gol attı.
Ve bence bu oyun aynı zamanda transfere de nerede ihtiyaç olduğunu söyledi. Yani 3-4 tane pozisyon geldi ceza sahası önüne. Çok net söyleyeyim. Bir Sosa olsa, bir Talisca olsa bu maç çok daha farklı bitebilirdi. Yani burada bir ceza sahasının önünde bitirici bir oyuncu eksikliğini ben net bir şekilde hissettim. Maçın adamı bana göre Gedson Fernandes'di. Gideceğim, bir analiz videosu çekeceğim. Bu arada analiz videosunu izleyin. Yine maçtan fotoğraflar çektim. Enteresan bir oyun taktiğine büründü Beşiktaş. Özellikle ikinci yarıda tam bir Şenol Güneş futbolu vardı. Yorumlarınızı okuyayım bir su içerken. Sol bek güzel. Doğru. Ben de bir sol bek transferi mutlaka Beşiktaş yapabilir diye tahmin ediyorum. Ya da Umut Meraş biraz daha formunu yükseltebilirse alabilir ama Masuaku bu formuyla, bu etkisizliğiyle çok fazla oynayacak gibi gözükmüyor. Ghezzal'ın geleceği önemli. Ghezzal'ın geliyor olması önemli. Zaman zaman 8-9 kişiyle fotoğraflar çektim. Zaman zaman 8-9 kişiyle Beşiktaş geldi. Doğru yorum. Son vuruş olan bir forvet arkası lazım. Dele Alli bence bugün yine iyi değildi. Bu arada çok koşuyor, çok mücadele ediyor. Hani geldi, yatıyor, ediyor değil, baya baya oynuyor, koşuyor Dele Alli ama bir türlü istediğini yapamıyor. Çok enteresan bir şey var. Dele Alli gibi bir oyuncu savunmada daha iyi işler yapıyor, hücumda etkili olamıyor. Şenol Güneş buna mutlaka bir çare bulacaktır. Daha etkili kornerler atması lazım mı? Evet lazım. Daha sert kornerler atması lazım. Salih Uçan'la ilgili bir yorum gördüm orada, katılıyorum. Redmond çok beğendim. Bence hocanın istediği tarzda bir oyuncu. Gedson tam anlamıyla hocanın istediği tarzda bir oyuncu. Tüm bunlara baktığımız zaman Beşiktaş'ın yavaş yavaş artık işi toparlayacağını ve bu hafta itibariyle Beşiktaş'ın tekrardan yukarı çıkacağını tahmin ediyorum. Gedson'un ben oyununu bir kez daha söylüyorum. Bana göre maçın yıldızıydı. Maç sonu verdiği röportajda da çok iyi izlemiş. Tek bir cümleyle maçı yorumlar mısın demişler. Çok iyi izlemiş. Bu da aslında oyuncuların ne kadar motive olduğunu gösteriyor. Weghorst'un oyunu çok kıymetli. Cenk Tosun'un oyunu çok kıymetli. Valerien Ismael'i en çok eleştirdiğim konu haftalardır Gedson'u ilk 11'de oynatmıyordu. Ben bu konuda eleştirmiştim. Gedson'un bugün ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu bir kez daha gördük. N'Koudou, Şenol Güneş'le beraber ilk 11 oyuncusu zor olur ama ikinci yarılarda, son 20'lerde, son 25'lerde etkili olur diye düşünüyorum. Milli maç arasında, yani Dünya Kupası kısmında Şenol Güneş takımı toparlayacaktır diye tahmin ediyorum. Mert Günok'un da ben performansını önemsiyorum. Mert'in ben iyi oynadığını düşünüyorum. Mert de oldukça bence başarılıydı. Mert'in de iyi performans sergilediğini düşünüyorum. Genel anlamda olumlu, güzel bir Galatasaray maçı bekliyor. Güzel bir derbi olacak. Beşiktaş orada bir başka bir oyun sergileyecektir ama ben Beşiktaş'ın derbi öncesinde Şenol Güneş'in gelmesiyle beraber hani zaten deplasmanlarda, hani derbilerde ev sahibi genelde favoridir ama atıyorum %60 %40 ise Beşiktaş'ın o 50'lere geldiğini düşünüyorum. Yani Oyun, moral, motivasyon, mental Beşiktaş'ın çok daha yukarı çıkacağını tahmin ediyorum. Rahip İsmiyev çok teşekkürler. Herhalde Azeri bir arkadaşımız, eyvallah biraderim, sağ olasın. Tayyip Talha daha iyi olacaktır. Birkaç pozisyonda hoca çok kızdı Tayyip Talha'ya. Belki de biraz bu kızmalara ihtiyaç var arkadaşlar. Belki de biraz bu azarlamalara, bu kızmalara, kenarda bağıran, kızan, sinirli bir hocaya belki de ihtiyaç var arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz önemli şeyler. Futbolda bunlar hayatın <coughs> gerçekleri. Azerbaycan Türküymüş pardon. Çok selamlar kardeşimize, teşekkür ediyoruz. Değişikliklerin ben de çok yerinde olduğunu düşünüyorum. Yarın 17'de analiz videosu yayında olacak arkadaşlar. Lütfen onu kaçırmayın. Analiz videomuzu kaçırmayın. Salı günü de bence böyle de biraz Şenol Güneş efektini konuşmaya çalışacağız. Yayını sonlandırıyorum. 18 dakikalık güzel bir yayın oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tip yayınları eğer beğendiyseniz likelayın bu arada. Like atmazsanız bu yayın yukarı çıkmaz. Eğer likelarsanız bu tarz yayınları stat'tan yapmaya devam edeceğim. Son da bir bilgi vereyim size. Cenk Tosun'un açıklamaları vardı. Bu maçı iyi analiz edeceğiz çünkü yine hatalar yaptık, pozisyon verdik demiş. Bu önemli. Yani en azından hataların farkında olmak önemli. Çünkü ciddi de savunmada hatalar vardı. Ben bunu önemsiyorum. Cenk Tosun'un bu tarz açıklamalar yapması önemli. Takım demek ki soyunma odası bunu hemen konuşmuşlar. Yani arkada pozisyonlar verdiği için Tayyip bir pozisyonda pas hatası yaptı Seyit Ahmet. Orada hoca kızdı ona. Yani boşta adam varken sen niye zorluyorsun dedi. Bu tip azarlamalara ihtiyaç var diye düşünüyorum. Yayını sonlandırıyorum. Katılımınız için teşekkürler. Like'larsanız, Twitter'dan bu yayını RT'lerseniz daha çok insana ulaşır. Hepinize çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.